Selam Mario fanları, ben Bob-Omb Bey. Muhtemelen bu en son yeni Super Mario Wii serisinin son bölümü olacak. Eğer tabi istemiyorsanız. Dünya dokuzun yani Dünya Yıldız Dünyası'nın oynamasını, oynanmasını istemiyorsanız muhtemelen bu son bölüm olacak diye bir önceden konuşmamı yapayım ve Dünya e, sekiz Dünya sekiz dörtten devam edeyim. Bu anlam veremediğim sulu bir bölüm. Hem de bu kadar sıcağın içinde nasıl buharlaşmadan. Şimdi sen gel bakayım. Hayda, karanlıklar içinde. Oradan bir yerden gidilmiyor zaten sanırım. He, şu balıklar. Ama bize zararı var mıdır? Sanmıyorum. Kendi halinde öyle gidiyorlardır. Ama yukarıdan gidebiliyor muyuz? Hayır. Neyse, bu balıkların bize zararı yok gibi görünüyor. O yüzden onlara bir zarar vermeyi düşünmüyorum. Ama yukarı gidip şu kafamıza kay atan şu varlıklara zarar vermeyi tabii ki de düşünüyorum. Hayırdır oğlum size? Aa, bak şuna. İlk yıldız paramız. Tabii sürekli yukarıdan gidersek eğer aşağıda da bir yıldız parası varsa onu göremeyiz elbet. Ya da şöyle şöyle yapayım. Şuradan da bir aşağıya ineyim. Ama küçültüyormuş bizi. Aha. Gelsene sen. Burada sadece param var sanırım. Yani. Neyse, en azından bir tane can kazanmamıza vesile oldu diyebiliriz. Doğru, bunlar geri geldi.
Balıkların tipi de acayip zararsız görünüyor. Bu deniz anaları muhtemelen bize dokununca zarar veriyordur. Neyse orada bir dursun. He. Deniz analarıymış. Tabii ki de peşimizden hızlıca bu blooperlar gelecek. İkincisini de aldık. O oradan geliyor. Şuradan yıldız güzel. Şimdi gel. Şimdi müsaitim, bakın gelebilirsiniz. Tüh ya. Yeşiller saldırıyor bize. Dostane olmayan davranışlarla altımı göremiyorum ki. Şu an var ya, ölürsem hiç şaşırma. Pekala, umarım çevrede balık yoktur çünkü ne var ne yok göremiyorum. Hop, öldürme. Kontrol noktasını almış mıydım? Ama renklendirme falan güzel. Işıklandırma beğendim yani. O konuda iyi iş yapıyorlar. Mavi ışık. Şu an acayip derecede sakat bir yer. Yukarıda da ne var görünmüyor ki arkadaşım. Şuralarda bir yerde bir gizli yer varsa orayı da atlamayalım. Şuralarda sanırım hiçbir yaşam. Aha işte. Bundan bahsediyordum. Bu bölümü de güzel geçtik.
Oh yeah, Mario time!
Şu oyunu da bir bölümü de bir oynayalım bakalım. He. Paraşütlü Bob-omblar. Güzel. Mükemmel. Özür dilerim. Şuradan hemen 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 hızlıca. Bunu yaptığım için özür dilerim. Acayip derecede sıkıntılı bir bölüm olduğunu size söyleyebilirim. Şimdi ben onu oradan nasıl alabilirim? Yani oradan ma- maalesef alamam. Gene leş kargaları. Vay seni gidi karganın ben. Gelin bakayım bir taneniz. Bir taneniz. Oğlum. Heh, tamam. İkinciyi alamasam da en azından üçüncüyü aldım.
Oh yeah, Mario time!
yetmiş dokuz can bayağı da biriktirmişim. Ve Junior'ın gemisine son bir bölüm.
Let's go!
Yavaş yavaş sona doğru da yaklaşıyoruz. Hayda. Olmadı bak. Bu lav ne oluyor lan? Heh. Bu lavlardan da hep nedense ben korkmuşumdur. Sebebi de Super Mario Forever oynayanlar bilir. Dünya sekiz üçü özellikle. Sağ olsun bana o oyun kötü anlar yaşattı sekiz üçte. Seni bir alayım ben. Neyse şu an hiç... Ya. Oğlum bak ikidir böyle oluyor. Sen nesin? Neyse. Şimdi buraya kadar geldik iyi çok şükür ama ilkini atlamışız. Güzel. Hop hoppa. Şimdi hiç vakit kaybetmeden. Abi. Evet, korktum da başıma geldiğine göre artık kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ve iyice ivmemi kazanayım. Güzel. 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 İyi şükür bu bölümü de atlattım.
Oh yeah, Mario time!
Ve Bowser Junior'ın üçüncü gemisi. Ya da karşılaşmamızın üçüncüsü de diyebiliriz.
Ve tabii ki de son bölüm değil. Sonrasını söyleyeceğim. Dinlemek istemeyenler için videoyu on saniye ileri sarabilirler. Sardıysanız söyleyeyim. Bu gemiyi de yok ettikten sonra Bowser'ın o koca kalesi bir anda böyle yükselecek, yükselecek, yükselecek. Asıl son bölüm o olacak. Yani bu fragmanı da diyebiliriz.
It's a go time!
Gemide sanırım otomatik kaydırma yok. İyice şunları bir... Ha, tam şey kasmalık. Şimdi şu bir, şu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, doksan dokuza kadar gidebilir miyim acaba? Deneyeceğim. Tamam, doksan dokuz daha da gitmez. doksan dokuza kadar da getirdim çok şükür. Oho, güzel. Ah be. Tabii şu an son savunma hattı oldukları için ne var ne yok şu an gözümün önünde yığılıyor. Yığıl, yığılıyorlar. Neyse. Ve tabii ki de gireceğimiz boru şurada. Sanırım ikinciyi kaçırmışım ya da kaçırmamışımdır.
Geminin altını da bitirdik. Lan oğlum. Hmm, altınlar diyorsunuz. Tamam. Şurada da bir şey var mı? Yokmuş. Güzel. Sonuncuyu da yakaladım. Tam da işime gelecek bir mantar çeşidiydi. Sen orada bir şimdilik tutsak edelim. Sen neymişsin? Altın. Neyse. Hmm, bu hızlıymış. Oh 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 oh. Bu gemiyi yaptırmaktaki servet acaba başka... Bunu yıl, e, pervane mantarını kaybettikten sonra mı gösterirsiniz? Neyse, belki ileride vardır. Şuralarda bir bakayım, belki vardır. Ya da yoktur. Neyse, şansıma küseyim. Ve artık Bowser Junior'ın işe yaramaz o klon karı. Tabii ki de onu atacak. Daha büyük olan babasınınkisini alacak. Tabii burada da şöyle bir yapacağız. Şuna bir koyacağız. O bombayı da öyle havalandıracağız. Şu bir. Şunu bir havada soğutalım. O bomba bir gelsin bakalım. Şu da iki oldu. Hadi son bir top.
Junior alevine yön vermeyi öğrenmiş bakıyorum. Geldiği gibi gitti. Mustafa Kemal Atatürk. Ve artık Junior'ın gemisini de yendiğimize göre tabii ki de Şeftali'yi kurtaramıyoruz. Neden acaba? Ve o ihtişamlı kale. Bowser'ın hiçbir masraftan kaçınmayıp inşa ettirdiği bir kale. Tabii ki de kaydedelim. Evet Mario severler, bu bölümümüz de bu şekildeydi. Eğer bu kaleyi de yaparsam kırk dakikaya bulur diye çok uzun olsun da istemiyorum. O bölümü de bir sonraki sefer oynarız artık. Ne dersiniz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere Mario severler.